Yani piyasa öyle piyasa ki yani cebinizde para var mesela, bir sistem kuralım diyoruz. Diyoruz ki müşteri geldiği zaman e, bir yazılım yapalım. Müşteri kaç tane daire istiyor? üç milyon mesela. on bir ili kapsayan on üç buçuk milyon etkilendiği depremden sonra insanlar panik halinde Türkiye'nin her yerine giderken başta iklimi çok iyi olan, sıcak olan Ege'yi de tercih ettiler. Tabii gelmekle beraber piyasalar yükselmeye başladı. Depremden sonra İzmir'de konut piyasasında özellikle e, fiyatların yükselmesi yüzde yirminin üzerinde oldu. Yani mevcut bir konutun fiyatına yüzde yirmi ilave yapılabilir. Arz talep meselesiydi bu. Ve nitelikli konut yoktu. Aynı zamanda depremin olmasıyla birlikte de ikinci el konutlarda bir dip, bir çakılma söz konusu oldu. Talep görmemeye başladı. E, depreme dayanıklı konutlar talebi gördüğünden dolayı da arz olmadığından fiyatlar da oldukça yükselmeye başladı. Ege bölgesinde özellikle insanlar e, tek katlı, iki katlı böyle müstakil alanı tercih etmeye çalıştılar ama maalesef yok. Bu da otomatik olarak etkiyi kiralık konutlarda göstermeye başladı. Kiralık konutlarda ise baktığımız zaman yani sekiz dokuz bin lira olan konutların on beş yirmi bin liraya çıktığını gördük. on bin lira olan konutların yirmi yirmi beş bin liraya çıktığını gördük. Bununla da ilgili zaten hükümetin politikalarında kira fiyatlarında düşürülmesi ve önlenmesiyle ilgili yeni kanunlar ve kararlar da gündeme geliyor. Yani piyasada depremden sonra İzmir'de başta olmak suretiyle, Ege bölgesinde olmak suretiyle çok ciddi bir fiyat artışları var. Olumsuz etki piyasada konut olmaması ve insanların birçoğu da bu sebeple İzmir'de hayat pahalı deyip tekrar deprem bölgesine gitmek zorunda kaldılar. Ciddi büyük bir sıkıntı var. Şimdi birinci derecede metropol alanda böyle e, yaşayalım diye düşünenler hayal kırıklığına uğradılar. Baktılar ki metropol alanda kiralık daire bulamıyorlar. Sayfiye yerlere yönelmeye başladılar. Tabii depremin olduğu e, altı Şubat'tan itibaren de sayfiye yerlerinde yaşam çok fazla olmadığından dolayı kiralık böyle iki katlı tek katlı yerler bulma imkanları oldu. E, Şimdi tatilin gelmesiyle birlikte fiyatlar artınca insanların çoğu deprem bölgesine dönüyor. Ama metropol alan burada ön plandaydı. E, hısım, akraba, işte çevresindeki yakın insanların yanına yerleşenler de oldu. Veya işte birlikte oturan, birlikte ev kiralayan depremzedeler de oldu. Ama bu fiyatlara çok olumsuz etki etti.
Peki özellikle bu ilçeleri sıralayacak olursanız hangi ilçelerden söz ediyoruz?
Şimdi İzmir'in tam merkez noktalarından ziyade Karabağlar, Gaziemir, Bornova, ondan sonra Çiğli e, ve ilçeler özellikle e, Torbalı, yani merkeze ulaşılabilecek nitelikte olan Kemalpaşa. Yani buralar başta olmak suretiyle bir ilgi yoğunluk vardı ama İzmir içerisinde metropol alanda kalan ilçelerde ikinci derecede e, tercih sebebiydi. Şimdi merkezle e, İzmir'in e, ilçeler arasında yaklaşık yüzde yetmiş farklılık var. Yani merkezde on beş yirmi bin lira olan kiralıklar ilçelerde bu sekiz on bin liraya kadar düşebiliyor. Ama e, baktığımız zaman bugünlerde de oldukça e, kiralıklarda e, şeyin olmaması, arzın olmamasından dolayı da e, ciddi artışlar var. E, bir kiralık daire ilan veriyorsunuz. Bir saat on kişi arıyor.
İlk gelen kiralıyor. Şu anda öyle bir konumda. Dükkanlarda mesela örnek veriyorum, kiralık daire on beş bin lira. Daha önce işte on bin lira olan dükkanlar düşmüş sekiz bin liraya. Yani kiralık daire talebinden fazlalığından normal iş yerlere göre belki beş misli, üç misli daha fazla bir getirisi var. Kiralıkların talep çok fazla çünkü. Vermediğinden dolayı da kredi alamıyorsun. Alamıyorsun. Maalesef sıkıntı büyük. Ee, özel bankalarda faiz oranı yüzde üçleri geçmiş vaziyette. Geçen gün e, beş yıl dolacak artı bir gün alacak. beş artı bir olacak.
O zaman istediğimiz rakamı mı belirliyoruz?
Hayır, belirlemiyorsunuz. Kira tespit